Merhabalar, iyi akşamlar, keyifli bir hafta olsun dilerim. Nasıl ilerlediğimizden bahsediyorduk. Eşsiz hayatımızın lideri nasıl oluruzdan bahsedeceğiz. Şimdi önce iki tanım yapmak istiyorum. Bir, hayat, iki, yaşam. Bunu da çok değerli, sevgili, saygıdeğer büyüğüm Osman Müftüoğlu, Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'ndan öğrendim ve çok sevdim bu tanımı. Bir hayat, iki yaşam, ikisinin ayrı tanımı. Hayat, ilk nefesten son nefese kadar bu hayatımızda deneyimlediğimiz süre. Yaşam ise bu hayatın 7 alanında yaşadığımız deneyimler. Şimdi hayatın 7 alanı neler? İş, hayatımızın iş alanı, para alanı, farkındalık alanı, sağlık alanı, sosyal alanı, ilişkiler alanı ve aile alanı. Bütün insanlar olarak her birimiz bu hayatı 7 alan üzerinden deneyimliyoruz ve bir tekamül yolculuğumuz var. Peki biz bu hayatı deneyimlerken her birimiz hayatımızın lideri olabiliyor muyuz? Olamıyoruz. Bu yolculukta eşsiz hayatın lideri nasıl oluruzun detaylarını aktaracağım. Çok kısa aktaracağım tabii ki. Diğer videolarda böyle detaylarıyla her birini böyle kısa kısa videolar çekmeyi planlıyorum artık. Hem sorularınızı yanıtlamak hem de farkındalık sağlamak üzere. Şimdi örnek veriyorum, iş hayatında ne gibi sorunlar deneyimliyoruz? Ben 20 yılını sağlık sektöründe geçirmiş biriyim. Ağırlıklı sağlık sektöründen örnekler vereceğim ama daha sonrasında yani bazı işte danışanlarımın da hikayelerinden hareketle farklı sektörlerden de olsa aslında çok benzer sorunları deneyimliyoruz. 20 yıl sağlık sektörü olmakla birlikte son 5 yılı da girişimcilik de dahil oldu buna. Dolayısıyla iş hayatına dair hem çalışan tarafta ya da işte yönetici tarafta hem de girişimcilik tarafında hayatın liderliği deneyimlerim oldu. Dolayısıyla burada insana dair her birimizin yaşadığı sorunları ben de deneyimledim. O yoldan ben de geçtim. Dolayısıyla yaşadıklarınızı çok derinden anlayabilen biriyim. Hem duygu tarafında, hem düşünce tarafında, hem davranış tarafında. Şimdi iş hayatında, özellikle kurumsal hayatta kariyer yolculuğunda dikey ilerlemek isteyenler bu noktada böyle ilerleyebilenler çok kolay ilerleyebiliyorlar. Bazıları da çok çalışmasına rağmen, çok emek vermesine rağmen, gecesini gündüzüne katmasına rağmen, çok ciddi fedakarlıklar yapmasına rağmen ilerleyemiyorlar ve burada çok ciddi böyle kısır döngüler yaşıyorlar. Kendilerini değersiz hissediyorlar, yetersiz hissediyorlar, çaresiz hissediyorlar. Bunları ben de deneyimledim zamanında. Ve burada Bunları yapamadıkça, yani kariyerinde ilerleyemedikçe içten içe böyle bir öfke, pasif agresif tutumlar, duygusal dalgalanmalar deneyimliyorlar. Bunun dışında işte tabii kariyerde ilerleyemeyince beyaz yaka çalışanlar için ya da mavi yaka çalışanlar için doğru orantılı olarak geliriniz de o doğrultuda ilerliyor. Daha doğrusu ilerleyemiyor. Para konusunda da böyle geçim sıkıntısı, hak ettiği parayı kazanamama, girişimcilik tarafında da işte satış yapamama, kendini ifade edememe, kendini çok ciddi anlamda hani potansiyeli olmasına rağmen gerçekleştirememe, para tarafında birikim yapamama ve yatırım yapamama. Örnek veriyorum işte en basiti araba almak, ev almak ya da farklı yatırımlar yapmak, insanlığa hizmet sunmak ve bunları ilerletmek noktasında ilerleyemiyorlar. Hele ki son işte 5 yıldır ekonomik dalgalanmalar sebebiyle çok ciddi anlamda işte kredi kartı ve kredi borç döngüsünden kurtulamayan ve böyle günden güne fakirleşen insanları biliyorum ve bunun çözümü aslında çok basit olmakla birlikte buna baş koymak çok önemli, adanmışlık çok önemli. Programda bu detaylar da var. Farkındalık tarafında hayatımızın lideri olmaya dair bir kere bildiğimizi davranışa dönüştürme tarafında zorluklar yaşıyoruz. İşte hedef koyamama ya da hedef gerçekleştirememe gibi. Sağlık tarafında beden, kalp, zihin, ruh, bütün bu dörtlü bütünsel sağlığı ya tamamında ya da birkaçında sıkıntılar deneyimliyoruz, hastalıklar deneyimleyebiliyoruz. İş için ya da işte hayatın bütün alanlarında zaman yönetememe, plan yapamama, organize olamama, zaman yetmeme, işte stresini yönetememe, öfkesini kontrol edememe gibi sıkıntılar deneyimliyoruz ve bunların her birinin çözümü aslında çok basit ve bütün bu programımızda detayları çözüp, bütün bu sorunları çözüp eşsiz bir hayatınızın, neden eşsiz hayat diyorum? Bu hayata bir kere geliyoruz ve hakkını vererek yaşamak çok kıymetli ve eşsiz, sadece size özel. Dolayısıyla eşsiz hayat, bu yüzden söylüyorum. Eşsiz hayatınızın lideri olmak. Son olarak ilişkilerden bahsetmek istiyorum. İlişkiler, sosyal, aile, bütün ilişkileriniz, iş hayatındaki ilişkileriniz, eş, partner, sevgili, anne, baba, çocuk, bütün ilişkilerinizde Patronunuzla ilişkinizde ya da yöneticinizle ilişkinizde, yatay ya da dikey çalışma arkadaşlarınızla ilişkilerinizde çoğunlukla sorunlar deneyimliyor olduğunuzu biliyorum. Sosyalde keza öyle. Sosyalleşememe, dışa dönük olamama, kendini ifade edememe, nasıl sosyalleşeceğini bilmeme ve bu noktada da kendini çok yalnız hissetme, tek kalma, depresyona giden eğilimler oluyor. En en kökte anlaşılmama hissi. Ve bu noktada aslında intihara kadar giden ve bazılarının intihar ettiği, bazılarının da direkten döndüğünü söyleyebilirim. Bu tip sorunlar var insanlığa dair. Hepimizin farklı farklı deneyimlediği. Fakat dediğim gibi bu sorunların tamamının çözümü çok basit, çok yalın, çok sade. Ve hani her birimizin eşsiz hayatının lideri olabileceğimiz ve bu hayatı kolaylıkla, huzurla, kaliteli bir şekilde yaşayabileceğimiz, neşe, tatmin, huzur içerisinde deneyimleyeceğimiz bir yaşam mümkün. Bu program en başta huzuru vaat ediyor. Nasıl bir program? Ya kişiye özel bireysel danışmanlık olarak düşünebilirsiniz. Eşsizlik danışmanlığı programı. Bunun için de ücretsiz ön görüşme yapıyoruz. Web sitesi üzerinden form doldurup randevu almak isteyebilirsiniz. Ya da eşsiz tasarımını yaşamak adı altında bir offline eğitim programı var. Video eğitim programı. Bu eğitime başlayıp sonrasında işte aylık grup mentörlük görüşmeleriyle sonrasındaki diğer prensiplerle ilerleyebiliyorsunuz. Biz her iki programda, eşsizlik danışmanlığı programında da eşsizlik tasarımını yaşamak programında da her ikisi de eşsiz hayatın lideri olmaya dair aslında 7 prensiple ilerliyoruz ve bu 7 prensibin en temelinde birinci adımda Human Design, yani eşsiz tasarımını bilmek. Çünkü bütün bu sorunları aslında biz, her birimiz, eşsizliğin tasarımı olan insan eşsizliğinin farkında olmadığı için, kendi tasarımını bilmediği için, kendi olarak yaşamadığı için, hayatı otomatik pilotta deneyimlediği için deneyimliyor sorunlarını ve tasarımını öğrendiğinde bütün sorunları çözülüyor diyebilirim. İlk böyle anahtar o. Keza değerlerimiz eşsiz, önceliklerimiz değerler prensibi olarak değerler çalışmasını yaptığımızda ve kendi değerimize hizalı, değerlerimizle hizalı yaşamayı öğrendiğimizde Sorunlar keza çözülüyor. Bunun dışında bilincimiz eşsiz. Bilinç çalışmaları yaptığımızda alt bilinç ya da üst bilinç, bilincin tamamını kapsıyor. Otomatik pilotta hayatı deneyimleyenler, yani az önce bahsettiğim sorunları yaşamasının biraz da kök nedeni bilinç, alt bilinçte yaşıyor olmak. Burada üst bilince geçmek için, üst bilinç ne demek? Nötr alana geçmek, yani olanı olduğu gibi gördüğümüz yerden hayatı yaşamak. Burada da bilincimiz eşsiz ve her birimizin yaşam hikayesinde bilincinde oluşturduğu belli kodlar var ve bu kodların dönüştürülmesini kapsıyor bilinç çalışmaları. Orijin hikaye ve hayat amacı çalışmalarımızda da hayatın 7 alanında 7 yıllık periyotta belli deneyimlerimiz var ve her birimizinki kendimize has, eşsiz, kendimize özgü ve buraları çalışıp çözdüğünüzde, öğrendiğinizde inanamıyorsunuz neler olduğuna. Hayat amacı da keza öyle. Bütün bu programı tamamladığınızda, kendi eşsizliğinizi fark ettiğinizde ve keşfettiğinizde, hayatı bilinçli farkındalıkla yaşamaya başladığınızda eşsiz hayatınızın lideri oluyorsunuz, yıkılmaz oluyorsunuz, yenilmez oluyorsunuz. Parayı böyle parmağınızda çeviriyorsunuz, öyle söyleyeyim. En kolayı para. Kariyerinizde çok rahat ilerliyorsunuz. Çok rahat sosyalleşiyorsunuz. Değerli hisseden, hayatın değerini bilen, yaşamı değerli bir şekilde sürdüren, kendi değerini bilen ve değerini hissederek yaşayan kişiler olarak hayatınızı huzurlu bir şekilde yaşıyorsunuz. Kaliteli bir hayat yaşıyorsunuz. Bu şekilde detaylarla ilgili olarak bilgi almak isteyenler dediğim gibi eşsizliğintasarımı.com web sitesi üzerinden ücretsiz ön görüşme formunu doldurabilirler. Eşsiz tasarımını yaşamak eğitimine başlamak isteyenler WhatsApp üzerinden iletişim alanından bilgi alabilirler. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.